Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Allah Allah, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah, Aliyyun Veliyullah, Mürşidin Kamilullah, Hutbe-i Devran, Duvazda 12 İmam. Gönül birliğine, can birliğine gönülden diyelim Allah Allah, Allah Allah. Hak Muhammed Ali Pirimiz, Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli. Saklaya, bekleye, göre, gözete, ne deyim, neyleyim dedirttirmeye, hastalara şifalar, dertlere devalar, borçlara eda ihsan eyleye, bizi yoldan, erkandan, katardan, didardan ayırmaya, dil bizden, nefes pirden, duası bizden, kabulü yüce Allah'tan ola, Ali Baş Hızır da yoldaşımız ola, gerçe hü mümine ya Ali, ya Allah, ya Muhammed ya. Sevgili canlar, cümlenize aşkı niyaz ediyor, aşkı muhabbetle sizleri selamlıyorum. Bir muhabbet deminde daha bir aradayız. Gönül istiyor, gönül arzu ediyor ki bütün kainat, bütün cihan muhabbetle dolsun, taşsın. Ve biz bu muhabbet deryasında, biz bu muhabbet ummanında iliklerimize kadar ıslanalım da kin, nefret, öfke, bu türlü nefsimizi içerisinde bize sürekli baskı yapan bu duyguların kalbimizde yer etmemesini sağlamış olalım. Cenab-ı Hak cümlemize muhabbetle davranmayı, muhabbetle söylemeyi, muhabbetle dinlemeyi, muhabbeti can kulağıyla dinlemeyi nasip etsin inşallah. Sevgili canlar, günlerden bir gün Yıldız elinde Banaz Yaylası'nda Pir Sultan dergahına Hafik Sofulardan bir talip geldi derler. Talibin adına da Hızır derler. Dergaha gelip yola ve erkana ve pire ikrar verip yola ve erkana talip olmak arzusunda olduğunu söyler. Orası hak kapısıdır. O dergah hak dergahıdır sevgili canlar. Gelene git, gidene de kal denilmez elbette. Onun için içeriye davet edilir, buyur edilir ve kendisine yolun ve erkanın esasları oradaki dervişler, oradaki çelebiler tarafından anlatılmaya çalışılır. Gel zaman git zaman Hızır çok çabuk öğrenmektedir, çok hırslıdır. Bu hırsı da ciddi derecede hissedilmektedir. Bu hırsı sayesinde, bu gayreti sayesinde belli bir mevkiye, belli bir mertebeye kadar çıkar dergahta. Ve günlerden bir gün pirinin huzuruna gelip bir maruzatının, bir derdinin olduğunu ve bunu da arz etmek ifade ettiğini söyler. Kabul edilir huzura. Pirinin huzurunda durur, hürmet ettikten sonra, kendisine göre hürmetlerini ifade ettikten sonra der ki, pirim, Bana müsaade buyurun, bana destur verin, ben Dersaadet'e gideyim, İstanbul'a, Asitane'ye gideyim. Orada işte mektep medresede Enderun'da ilim irfan öğreneyim. Ondan sonra oradan elde ettiğim mevkiyle, makamla geleyim ve memleketime, halkıma, insanlarıma hizmet edeyim şeklinde bir düşüncede bulunur, bir niyazda bulunur. Sevgili canlar, pir odur ki, mürşit odur ki, talibinin kalbine baktığı zaman onun kalbindeki marazları görsün, hissetsin, anlasın ve o marazları tedavi etmeye gayret etsin. Pir dediğim budur. Gerçek bir veli ise eğer, Pir Sultan Abdal'ın kendi nefesinde ifade buyurduğu gibi, viran bahçelerde bülbül öter mi gönül eğlencesi gül olmayınca? Merhemsiz yaralar unar biter mi bir gerçek veliden el olmayınca? Şimdi sizin bedeninizde bir rahatsızlık olsa sevgili canlar, doktora gidersiniz, o size bir tiryak verir, bir macun verir, bir ilaç verir, bir deva verir. Siz onu kullanmak suretiyle o bedeninizdeki o yaradan, o illetten, o dertten, o çıbandan kurtulursunuz. Peki kalbinizde kin varsa, nefret varsa, hırs varsa, öfke varsa, tamah varsa buna hangi ilacı bulacaksınız? Hangi tıp uzmanı sizin bu derdinize deva olacak? Elbette ki bir gerçek veliye müracaat edeceksiniz. Bir ulu mürşidin destinden, dameninden tutacaksınız. Ki o da sizin manevi marazlarınıza, manevi illetlerinize ve dertlerinize çare bulsun. Ha bulmuyorsa ve bulamıyorsa zaten o sizin piriniz değildir demektir. Sizin gönlünüzün kapısının anahtarı başka pirde demektir. Hani hatırlayın sevgili canlar, Yunus Emre Hacı Bektaş dergahına gider de buğday ister. Pir de ona der ki sana buğday yerine nefes vereyim der. O anlık düşünemez Yunus da der ki ya ben köylü açtır, halkımız, insanlarımız açtır. Sen bize buğday ver, ısrar eder ve buğdayı alır da ondan sonra yolun yarısında aklı başına gelir de geriye döner der ki pirim ben hata ettim, ben bilemedim. Sen bana nefes ver deyince Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli de der ki senin gönlünün kapısının anahtarı artık Taptuk Emre'de. Var git ondan al der de o da o dergahtan Taptuğ'un dergahına gider ya. Taptuğ'un tapusunda kul olduk kapısında, Yunus miskin çiğ idik piştik elhamdülillah der. Ve o dergahta çiğken pişer, hamdım piştim yandım der, hakkın aşkıyla yanar tutuşur ve etrafındaki insanları da o nurla o çerağla aydınlatır. Bakar talibinin kalbine, talibinin kalbinde hırs var.
Bir yönüyle haset var. Bir yönüyle hani dünyanın makamına, mansıbına meyletme var. Bir yönüyle kanaatsizlik var. Tabi bunları hemen ilk etapta ona o şekilde ifade etmez de ama der ki, Hızır der, sen bu dergaha geldin ve burada hizmet ediyorsun, halka hizmet ediyorsun. Biliyorsun ki halka hizmet, hakka hizmettir. Sen bu dergahta hizmet et. Burada elde edeceğin payeler ve makamlar, Enderun'da okuyup da elde edeceğin paye ve makamlardan çok daha kıymetlidir. Oradaki makamlar sana dünyayı zenginleştirirse, burada elde edeceğin makamlar ise sana ulu divanda ahireti zenginleştirir. Dediği halde içinde hırs var ya, içinde bir yönüyle haset var ya, pirim der haklısınız, elinizi ayağınızı öpeyim, bana müsaade edin, ben Dersaadet'e gideyim, Asitane'ye gideyim, İstanbul'a gideyim, mektep medresede işte orada eğitim alayım, ondan sonra makam mevkim olsun, kalkayım geleyim halkıma hizmet edeyim. Bakar ki gittiği yol çok korkunç, çok tehlikeli, çok kötü bir yol. Tabir yerindeyse son kurşununu atar Pir Sultan Abdal. Der ki, Hızır ben korkarım ki sen İstanbul'a gidesin, sonra da gelip pirini asasın. Deyince haşa pirim der, öyle bir şey söz konusu olabilir mi? Öyle bir şeyin imkanı mümkünü var mı? Ben elinizi ayağınızı öpeyim, siz bana yolu erkanı öğrettiniz. Ben ta gideceğim, bu makam mansıpları elde edeceğim, ta ki gelip size hizmet edebilmek için. Deyince bakar ki Pir Sultan Abdal illa da illa ısrar ediyor. Sevgili canlar, hatırlayın ki burası bu dergah hak kapısıdır. Gelene git, gidene de kal denilmez sevgili canlar. Pir Sultan Abdal da diyor ki madem böyle ısrar ediyorsun, haydi git bakalım der. Ve Hızır o dergaha geldiği gibi dergahtan döner, arkasına da bir daha bakmadan Pir Sultan Abdal'ın mahzun bir kalp ile, mahzun bir gözle onu seyreder. O da arkasına dahi bakmadan hızlı hızlı adımlarla, koşar adımlarla dergahtan uzaklaşır. Dergahtan uzaklaşır uzaklaşmasına ama sevgili canlar bakın Pir Sultan Abdal Pirimiz o talibin o dergahtan uzaklaşmasını bize nasıl ifade eder? Güzel aşık cevrimizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Yemeyenler kalır naçar, gözlerinden yaşlar saçar. Bu bir demdir, gelir geçer duyamazsın demedim mi?
Bu dervişlik bir dilektir. Bilene, bilene büyük devlettir. Yensiz, yakasız gömlektir, giyemezsin demedim mi? Çıkalım meydan yerine, varalım Ali sırrına, canı başı hak yoluna veremezsin demedim mi? Pir Sultan Ali Şahımız, Hakka ulaşır ahımız, 12 imam katarımız uyamazsın demedim mi? Sevgili canlar, ikrar vermek mesele değil, mesele değil. Herkes ikrar veriyor, herkes ikrar veriyor ama mühim olan şey verdiği ikrarda sıdkı sadakatle durabilmektir. Ve sevgili canlar, bu yol öyle herkese nasip olmaz. Bu yol her kişinin değil, er kişinin hakkıdır sevgili canlar. Bu yolu hak etmek lazım. Cehd ve gayret etmek lazım. Hızır'da bu yoktu. Bu yol ona nasip olmayacaktı ve de nasip olmadı zaten. Gel zaman git zaman Hızır gitti. Enderun'da hırsının ve hasedinin de kendisine verdiği enerjiyle tuttu Beylerbeyi sıfatıyla, Beylerbeyi ünvanıyla geldi. Sivas bölgesine koca bir vali oldu. Sadece Sivas'a değil, Tokat'ından işte Malatya'sına kadar o bölgenin, o coğrafyanın beylerbeyi, eyalet valisi oldu. Ve günlerden bir gün Banaz Yaylası'nda Pir Sultan dergahına bir haberci gelir. Hızır Paşa'nın, eyalet valisinin, beylerbeyinin Pir Sultan'ı konağa davet ettiği haberini verir ve dergahtan ayrılır. Pir Sultan Abdal da elbette ki ne yapacak? Yanına dergahta iki tane it vardır. Bizim Anadolu köpeklere it der sevgili canlar ve onu kendinden bilir yani. Onun mahallesinde, sokağında, bahçesinde onunla beraber yaşadığı bildiği için it diye tabir eder. Dergahta iki tane it vardır. Bunların birisinin adı Kara Kadı, diğerinin adı da Sarı Kadı'dır sevgili canlar. Bu iki tane iti yanına alır, yolculuğuna başlar. Gel zaman git zaman Sivas'a ulaşır, vali konağına varır gelir. Hızır Paşa onu avluda karşılar, makamında değil de hürmet edecek ya hesapta pirine. Onun için avluda karşılar, böyle hemen hürmet eder. Pirim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayağınızı bastığınız toprağı gözüme sürme diye çekeyim falan filan, böyle bin bir türlü lafları söyler. Elini öpmeye çalışır. Pir Sultan Abdal elini öptürmez. Elini öptürmez. Bir aralık gözü bizim itlere takılır. Der ki hemen işaret eder. Şu itlere der böyle bol bol et getirin verin yesinler der. Hemen bir koşu giderler, et getirirler. Önüne atarlar böyle. Güzel, leziz, semiz etlerden. Bizim itler hiç burnunu bile kıpırdatmazlar. Hiç o tarafa doğru meyletmez, bakmazlar da bile.
Hızır Paşa der ki, pirim bu itlerin karnını iyi doyurmuşsunuz herhalde, bakın hiç şey yapmıyorlar, meyletmiyorlar deyince yok der. Dergahtan çıktık çıkalı hiçbir şey, bir ağızlarına bir şey girmedi. Baksana der, önlerine et attık, hiç şey yapmıyorlar, hiç ora bura ora, hiç demiyorlar yani bu et bu nedir bu böyle diye. Diyor ki Pir Sultan Abdal, Hızır Paşa diyor, ne çabuk diyor unuttun diyor. Bizim dergahın itleri haram lokma yemezler, haram yemezler buyuruyor. Sevgili canlar, biz öyle bir yolun talibiyiz ki itleri bile haram yemiyorlar. Varın ötesini siz düşünün sevgili canlar. Hızır tabi bundan biraz alınmasına alınır da bir şey diyemez tabi. Pirim der, sizi buraya kadar yorduk, zahmet verdik. Yani bana çok baskı yapıyorlar der Saadet'ten, İstanbul'dan, payitahttan filan. Peki ne yapacağız? İçinde şah kelimesi geçen deyişler söylüyormuşsunuz siz. Bundan sonra içinde şah kelimesi geçen deyişler söylemeyin. Sizden istirhamım şeyim budur. Çünkü ben çok baskı altındayım falan diye. Pir Sultan Abdal hiç karşılık vermez. Ve ayrılır konaktan. Ayrılırken ne der biliyor musunuz sevgili canlar? Kul olayım kalem tutan ellere, katip arzu halim yaz şaha böyle. Şekerler ezeyim şirin dillere, katip arzu halim yaz şaha böyle. Sivas ellerinde sazım çalınır, çamlı beller bölük bölük bölünür. Dosttan ayrılmışam bağrım delinir, katip arzu halim yaz şaha böyle der. Tabi Hızır Paşa bunu duyar, haber gönderir bu sefer dergaha, der ki pirimen de işte şey yapın, hürmet ederim, ellerinden öperim falan, bin bir türlü yine böyle iltifatların bini bir para. İçinde işte şah kelimesi geçen deyiş söylemesin çünkü ben çok baskı altındayım, zor durumdayım filan. Bu haberi duyduğunda Pir Sultan Abdal bakın ne söyler sevgili canlar. Karşıdan görünen ne güzel yayla, bir dem süremedim giderim böyle. Ela gözlü pirim sen himmet eyle, ben de bu yayladan şaha giderim. Alınmış abdestim aldırırlarsa, kılınmış namazım kıldırırlarsa, sizde şah diyeni öldürürlerse ben de bu yayladan şaha giderim diyor. Bunu söyleyince artık Hızır Paşa hesapta böyle kendi yalanından istemeye istemeye de olsa Pir Sultan Abdal'ı hapsettirir. Alır getirir zindana atar. Zindana atınca hemen talipleri gelirler, derler ki Pirim derler, biz bir savunma hazırlayalım. Biz haklıyız, yolumuzu, erkanımızı anlatıyoruz. Bizim kimseden söylediğimiz bir şey yok deyince taliplerine ne der biliyor musunuz? Taliplerine der ki sevgili canlar, ben de bu dünyaya geldim sakinim. Kalsın benim davam divana kalsın. Muhammed Ali'dir benim vekilim. Kalsın benim davam divana kalsın. Yorulan yorulsun ben yorulmazam. Derviş makamından ben ayrılmazam. Dünya kadısından ben sorulmazam. Kalsın benim davam dünya divana kalsın. Dünya kadıları benim derdimi davamı bilmez. Ben ulu divanda, mahkeme-i kübrada hakimlerin hakimi olan Hakk'a davamı sunacağım der. Ve artık sonun yaklaştığını, özür dilerse Hızır Paşa haber gönderir. Özür dilerse işte ne olacakmış? İşte kendisinin affedileceğini filan söyler. Aynısı şeydir böyle. İmam Hüseyin'e, onun dedesine de öyle söylemişlerdi işte. Biat ederse filan kendisini şey yaparız, işte affederiz, bağışlarız. O nasıl elinin tersiyle ittiyse onu, Pir Sultan Abdal da elinin tersiyle onu iter ve artık bu dünyadan göçüp gideceğini anlayacağı için şunu söyler sevgili canlar. Hızır Paşa bizi berdar etmeden açılın kapılar şaha gidelim. Siyaset günleri gelip yetmeden açılın kapılar şaha gidelim. Çıkarım bakarım kale başına, mümin Müslümanlar gider işine. Bir ben mi düşmüşüm can telaşına, açılın kapılar şaha gidelim der. Ve Pir Sultan Abdal'ı alırlar. Rivayet odur ki önce vücudunun yarısına kadar toprağa gömerler ve her geçen buna bir taş atsın derler. Her geçen ona bir taş atar, istemeye istemeye de olsa en son onun müsahibi gelir, Ali Baba. Ali Baba şöyle bir bakar müsahibine, mahzun bir çehreyle, mahzun bir gözle. Ondan sonra da bir tane gül atar. Ondan sonra da boynunu büker, başını eğer ve gider. Pir Sultan Abdal bakar müsahibinin yaptığına. Ondan sonra da belki son deyişini, son nefesini söyler sevgili canlar. Der ki, şu kanlı zalimin ettiği işler, garip bülbül gibi zar eder beni. Yağmur gibi yağar başıma taşlar, ille dostun fiskesi yaralar beni. Taşlar, o taşlar benim başıma yağar, bunların bana hiçbir etkisi olmaz da ama ille o dostun, o müsahibin, o yarın, o yaranın o bir fiskesi var ya, o işte o benim kalbimi yaralar yani.
Da ondan sonra da sitemini söyler. Dar günümde dost düşmanım belli oldu. 10 derdim var idi şimdi 50 oldu. Ecel fermanı boynuma takıldı. Gerek asa gerek vuralar beni. Nasıl ki Hallacı Mansur şehit edildi, nasıl ki Seyyid Nesimi'nin derisi yüzüldü. Ne yapacağız o zaman yani? Yapacağımız şey bu yola ve bu erkana ser vermek ama sır vermemektir. Yapacak da bir şey yok. Ondan sonra da der ki, Pir Sultan Abdalım can göğe ağmaz. Hak'tan emrolmazsa rahmet yağmaz. Şu ellerin taşı hiç bana değmez. İlle dostun gülü yaralar beni der. Müsahibine de bu sitemini yaptıktan sonra nasıl ki özünü dara çekerler ya dar meydanında özünü dara çeker ve bu dünyadan göçüp gider sevgili canlar. Ama onun uyandırdığı çerağ, onun aydınlattığı çerağ kıyamete kadar yanar ve yakılır ve biz de o çerağla kalbimizi, gönlümüzü aydınlatırız. Cenab-ı Hak pirlerin, mürşitlerin, aşıkların, sadıkların yollarından, erkanlarından bizleri ayırmasın inşallah. Nur-u Nebi, Kerem Ali, Pirimiz, Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli. Evliya keremine, gerçekler demine, gönüller birliğine Allah eyvallah.